Uraz sence yağlı mı yağsız mı deneyelim mi? Yağ istiyor ama.
Ne?
Yağ yok, yağsız deneyelim mi?
Ya var bitti. Biz ya söylemiyoruz ya çayı.
Hayır öyle yağ değil. Margarin istiyor. Bizde margarin yok. Ya bizde olmayan bir tane bir şey istiyor.
Nerede?
Onsuz yapmayı deneyelim mi?
Nerede? Olmaz. Bağlayayım. Anne, baba.
Efendim?
Şuna bak, böğürtlenmiş bu.
Böğürtlendi mi?
Bak, böğürtlen.
Hadi ya. Aa evet böğürtlen.
Böğürtlenmiş ya.
Sadeymiş, böğürtlen süs diye mi koymuşlar acaba?
Baba.
Efendim?
Böğürtlen, galiba bizim pastamız böğürtlenli olacak.
Bu çilekler ne o zaman? Şimdi ilk kremayı mı yapalım?
Ama ben onu soyarken anne, baba, ama ben şeyi soyarken ya yersem?
İlk meyveleri yapalım. <laughs> Yersen mi?
<laughs> Evet.
Şunları koyalım.
Yersem.
Yersen nasıl olacak? Şimdi onları şöyle yapalım.
Bana bir tane ayı yapayım.
Çilek mi?
Evet.
Olur. Bana çilek verir misin?
Ne? Nerede?
Oradan. Şimdi oradan değil, hayır.
Nerede?
Onlar yıkanmış olanlar. Oradan. Sen ver, ben burada keseyim çilekleri.
Böyle. Aa,
Şimdi.
ben de bunu keseyim bari.
Dene bakalım kesecek mi? Oraya, hayır onlar değil.
Neye bunaya?
Demir yerin üstüne koy, lavaboya. Şuraya.
Buraya mı?
Buraya koy, oradan atarız sonra. Böyle ikiye kesiyorum, yeter herhalde. Kalın olur ki. Deniyor musun?
Deniyorum. Ay, çok olmuş ama. Kestim.
Evet kesin. Hı. Dur arkasını keseyim. Tamam bir daha kes.
Yiyeyim derdi bir tane.
Ne geldi?
Bunu yiyeyim derdi.
<laughs> Yiyeyim mi geldi?
Evet.
O nasıl oluyor?
Biraz yiyeyim derdi.
Tamam biraz yiyeyim geldiyse ye.
Ama pastamız olmaz.
Ya pastamız hepsi zaten lazım değil ki o kadar. İstiyorsan yiyebilirsin. Yiyeyim gitti mi?
Bitti. Ya yavaş olsun.
Hayır.
Ya işimiz bitmedi. Pastayı almak var. Süt almak var. Çok işimiz var şimdi. Çok.
Hı, çok işimiz var. Şimdi bunu koyalım.
Baba biraz dinlensek olmaz mı?
Yoruldun mu?
Evet.
Nasıl dinleneceğiz?
Moya var. Hadi biraz oturalım şurada ya.
Çileklerimizi yedin, yoruldun mu?
Evet.
Şimdi dinlendin mi?
Dinlendim. Evet. Ben şöyle miyim?
Evet.
Dikkatli. Değil mi?
Dikkatli koyuyorum.
Bizim bu. Baba.
Efendim?
Ama ben buz gibi seviyorum.
Ne yapmak istiyorsun? Buz gibi sevdiğini söyleyerek.
Ama lütfen bir tane işi yaptı.
Ama soğuk.
Miniceyeyim mi? Tıstıracak daha ya.
Kıstıracaklarla değil, hayır hayır. Kıstıracaklarla değil, dökeceksin içine paketi.
Hepsi. Hepsi mi?
Evet.
Anne, bir işte tadına bakayım mı?
Bak. Güzel mi? Neye benziyor?
Bir tane daha arayayım. Bir tane daha arayayım da.
Başlatıyorum.
Ay. Baba bak. Hı?
Güzel mi?
Hı hı. Aa, tadına bakayım mı? Bir tane.
Bakma desem ne olacak? Bakacak mısın?
Bakacağım. Üstümü yapmadım. Aa,
Nasıl?
Hafif.
<laughs>
Bir tane daha böyle yapalım mı? Sonra hepsini yeriz, hepsini.
Pasta?
Ha. Bir tane daha böyle ayırma baba. Sonra hepsini yeriz.
Evet.
Çat.
Anladım. Sadece yemek için istiyorsun sen.
Evet. Yemek de yeriz diye düşündüm.
<laughs> İyi düşünmüşsün. Şimdi.
Aa.
İlk katı ben süreyim bakalım.
İlk çatıda hepsini sen sürmeyeceksin ama.
Sonra sen de mi süreceksin?
Hepsini. Evet, hepsini ben soracağım.
Tamam. Çilekleri önüne çeker misin?
Hı?
Çilekleri önüne çek. Çilekle muz koyacaksın.
Aa, evet. O. Çekiyoruz. Hazır.
Hazır mı?
Hı hı.
Tamam, buyurun. Ne oldu? Koymuyor musun?
İyiyim derdi. Neredesini tanıdım?
Ne geldi?
İyiyim. Derdi.
Onu nereden öğrendin? Yeni duyuyorum ben bunu.
Bob. Bob yaptım. Bob. Gördün mü?
Gördüm.
Nasıl yaptım? Nefesi çıktı. Bob.
Biraz da muz koyalım.
Benim tanımayacağım ben. Tanıyayım. Bu ay. Ne yapacağız o zaman?
Bu böyle olmaz ki. Böyle soyunur mu? Sana yiyeceğim.
Ne yapacaksın onu? Ye hadi.
Bu çok küçük çünkü pastaya sığmaz.
Bahaneler. Sanki bana biraz bahane gibi geldi o. Öyle mi? Bunun üstüne biraz daha sürmek gerekir mi?
Bu bir tane daha mı? Babasına gelecek bu. O kadar.
Bana mı vereceksin?
Evet. Çünkü babasına yiyecek diyor. Baba.
Efendim?
Aa, süslediğimiz şeyi üstüne soyuyoruz.
Al bakalım. Sen sürebilirsin artık. Bunu da sen sür.
Ama krem şanti oyunca bak krem şanti oyunca bu, sonra ben onu yayacağım. Anlaştık mı?
Neyi yalayacaksın?
Bunu
Ama işimiz bitmedi ki daha.
evet, işimiz bitince dedim.
Hmm. Pasta bitmeden krem şanti yalamayı mı düşünüyorsun?
İşimiz bitince diyorum. O biraz olmuş. Hepsini soyamayacağız değil mi?
<laughs> Bence hepsini kullanalım sence?
Çünkü hepsini soyamayacağım belki de.
Neden?
Çünkü o zaman göbeğimiz şişer.
Ne yapacağız peki?
Çok az yiyeceğiz. Bütün de yemeyeceğiz. Az. Çok az.
Yemek mi istiyorsun onu?
Hayır. İşimiz bitince yiyeceğim.
Hmm. Sence bu pasta güzel olacak mı?
O kadar.
Nereden biliyorsun? Hadi bakalım.
Aa, ama onu yiyeceğim.
Ama işimiz bitmedi ki daha.
Aa, evet, unutmuşum. Baba.
Efendim.
Ama hepsini soyamayacağız. Panamayacağım.
Hadi sen çilekleri koy, ben muzları koyayım.
Ben boya soyuyorum.
Tamam.
Bu da büyümüş.
Pastaya sığar bence.
Ama bu var. Bu biraz büyüttü.
Hı hı.
Bak.
Tamam yani. Sen biraz pasta yapmak değil de yaparken yemek istiyorsun gibi geldi bana. Öyle mi?
Çünkü ben
Tamam, onları da üstüne koyarız artık. Kalsın. O kalsın orada, onları üstüne koyarız. Şunları muz koyalım biraz daha.
böyle yuvarlak yaparız ama onlardan koyma. Bu da daha yeter. Şimdi hepsini koy. Böyle şey yaparız.
Ne yaparız oğlum?
Üstüne. Böyle duman dolap yaparız. İşimiz ne zaman bitecek?
Neden soruyorsun? Merak ettim.
Birazcık.
Üstünü çok kötü kokuyor ama.
Dur. Çok kötü mü kokuyor?
Evet.
O nereden çıktı? Nasıl kokuyor mesela?
Sana şimdi ne tutuza derler? Sana verdim. Ne tutuzu mu?
Ben mi bileyim ne kokusu olduğunu?
Evet. Tuttum.
Kek.
Kep mi?
Hı hı. Burası galiba kremayı çok kullanmışız. Krem şanti yetmeyecek dışına.
Ne? Dışı nerede?
Yani üstüne falan yetmeyecek galiba.
Üstüne mi?
Evet.
Neden?
Çok kullanmışım aralarını. Bilemedim.
Başta ne yazı var?
Şöyle üstüne.
Üstü de varmış.
Üstü de var da üstüne galiba yetmeyecek burası.
Üstü bu.
Sorun olur mu üstüne yetmezse?
Ben yok uyuyamam. Çü de olmaz. <laughs>
Üstünü kapatamazsak üzülür müsün?
Önce tapatayım. Üstüne. Ama
Ben kapatamazsak üzülmem. Çünkü arasını çok koymuşuz.
tapataya üzülmez misin? O. Ama ben şunları da yayacağım. Hepsini yayacağım.
Senin derdin de kırmızı çorap.
Ha?
Senin derdin diyorum kırmızı çorap.
Derdim mi?
Evet.
Neyse derdim. Ne?
Nasıl?
Nerede, nerede, nerede?
Neyi nerede?
Derdim dedin ya.
Geldim demedim, derdin.
Neye?
Senin derdin kırmızı çorap.
Kırmızı çorap nerede Beti?
Kırmızı çorap mı?
Evet.
Yok işte. Olmadığı için. Galiba üstüne de şöyle ince bir kaplama yapabileceğiz.
Evet bence. Sen orada baba şunu büyütürse yapabiliriz galiba.
Efendim.
Bana söyle.
Galiba yalamaya pek kalmadı ama.
Tamam ama bunu yayamaya çağırdı.
Ne yalamaya? Pastayı mı?
Hayır bunu.
Hmm.
Tüsiyente, tüsü.
Onu da ben yalasam olur mu?
Hayır. O canım var.
Biraz canım çekmişti. Evet.
Başta bütün adımızda yayarsın, öyle mi?
Başka bir gün mü?
Evet.
Ya bugün yalasam?
Hayır, bütün olmaz.
Neden? Bugün sıra sende mi?
Evet, bütün sıra bende.
Hmm.
Bütün babası yamayacak, bütün babası yamayacak, bütün babası yamayacak. Doğru mu? Bütün babası yamayacak dedi.
Evet.
Aa yetmiş. Ben biliyordum.
Buyurun.
Yiyor mu?
Yala. Bak, çilekle koyuyorum.
Toy. Çok.
Burası biraz değişik oldu pasta. Buldum, her tarafa bir şeyler koydum.
Tamam. Nasıl oldu?
Dışarıda.
Böyle mi?
Abi. Annem nerede?
Sen ne yapıyorsun?
Göstermek istedim.
Annene mi göstereceksin?
Hı hı.
Hadi çağır.
Ama bu.
Ben bunu dolaba koyayım bence. Annene sürpriz yaparız. Olur mu?
Bence de çok güzel. Ama biraz yiyeyim.